Merhabalar sevgili YouTube ailem, nasılsınız? Ben iyiyim çok şükür. Yeni yılınızı kutlu olsun. Sağlık, mutluluk, başarı, bol para ve bol aşk dolu bir sene diliyorum. Her şeyin önemli başı sağlık, sıhhattir arkadaşlar. Ve yeni yılınızı kutladıktan sonra alma verme dengesine dikkat edelim. Beğenelim, abone olalım. Bugünkü açılımım zamansız zamana niyet ediyorum. Bizi düşünüyor mu, seviyor mu, iletişime, eyleme geçecek mi? Yani sevdiğim insan, kalbimdeki, gönlümdeki ilişki tarzı hiç önemli değil. Bu akşam yeni yıl mesajı çekecek misin? Ey aklımdaki kişi, söyle bakalım. Sana soru soruyorum. Benim yeni yılımı kutlayacak mısın? Bakalım, genel kolektiftir, genele bütündür. Bireysel almak için 0506 114 49 31'den bana ulaşabilirsiniz. WhatsApp yoluyla mesaj çekebilirsiniz. Evet. Bana bu akşam yeni yıl mesajı çekecek misin? Ey aklımdaki kişi, canım benim. Çekecek misin? Ne yapıyorsun? Ne ediyorsun? Ay, çok güzel kartlar geldi arkadaşlar. Ya geçmiş zamanda sizi çok kırmış, incitmiş, gözyaşına boğmuş, kimilerini aldatmış, ihanete uğratmış. Ama diyor ki ben çok pişmanım, çok üzülüyorum çünkü ben seni çok seviyorum, çok aşığım. Tamam yaptım, başını götürüyor ama eşek yani, eşek hakaret küfür değil arkadaşlar. Yaptığım eşekliği affet diyor. Ben seni seviyorum diyor. Ama aynı zamanda kupa kralı duygularını biraz gizler, saklar, utanır. Yani tereddüt eden bir su grubumuzdur maalesef. Ama seni çok seviyorum her şeye rağmen. Ama bir anlamı da bu insan boşanmış dul bir insan olabilir. Veya hala hazırda evli veya hala hazırda dediğim gibi bütün ilişkiler için geçerlidir. Ya ilişkisi var ya hala hazırda evli. Ama diyor ki ben seni her şeye rağmen çok seviyorum. Bakın aşıklar kartı da yanında çıktı. Ben sana aşığım diyor ya, sırılsıklam. Tamam ben seni kırdım, ihanete uğrattım, aldattım, seni ağlattım. Evet seni üzdüm, kırdım, incittim ama ben seni hala çok seviyorum ve aklımdan, fikrimden çıkaramıyorum. Ay arkadaşlar ben çok duygusal bir insanım çünkü ben de su grubuyum. Vallahi ağlayacağım yani, ben anlatırken bir tuhaf oldum. Yeni yıldan ötürü mü bilmiyorum ama yani çok duygulandım. Yani bu iki kartın gelmesi o kadar da karıştırdım. Tesadüf değil. Kupa Kralı ve Aşıklar kartı. Ben seni seviyorum ya diyor.
Ben seni tamam yani aldattım, ihanet ettim ama diyor bakın altını bir zamanda bir eylem adıma geçebilir. Seni ailesi gibi görüyor. Seni gerçekten ciddi bir kişi gibi görüyor. Yani böyle eğleneyim, aldatayım olayı değil. Hani belki evlisiniz, belki evlendiniz, boşandınız, belki dediğim gibi bütün ilişkiler için geçerli. Platoniktiniz, belki ex aşktır, yani eski sevgiliydi, geçmişten gelen bir insan zaten bu. Ama her an her şey olabilir arkadaşlar. Dediğim gibi zaman zamanlıdır bu. 6 ay, 6 gün, 6 hafta, 6, 16, 26. Yani altını bir saat dilimi gibi gibi bir eylemde bulunabilir. Sürpriz gelişmelere hazırlıklı olun ve para üçüncüsü der ki bir görüşme, buluşma olacak, bir uzlaşma, bir konuda anlaşma olacak. Ve para altınısı der ki evet ben seninle görüşeceğim, konuşacağım, uzlaşacağım. Yani engel varsa engeller kalkacak. Ama arada biraz engeller olabilir, fark olabilir, yol, uzaklık, mekan veya din, kültür, eğitim, yaş farkı. Ama bu engeller kalkıyor ve sizi gerçekten maddi manevi çok yüksek değerli kılıyor ve seninle diyor ki birleşmek istiyorum. Maddi manevi güçlerimizi birleştirelim diyor. Ha, aldım, kabul ettim arkadaşlar. Bu kadar kart bile her şeyin anlatmaya değdi, yani yetti, arttı bile. Hepinizi öpüyorum canlarım. Kendinize çok iyi bakın. Tekrardan yeni yılınız çok çok mutlu geçmesini diliyorum. Hepinizi öpüyorum. Saygıyla, sevgiyle kalın.